Evet, merhabalar teraziler. Hoş geldiniz. Ocak ayı e, dileklerimiz gerçek olur mu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Kelt açılımı olacak. Konumuz aşk, kariyer hiç fark etmiyor. İki türlü de yorumlayacağız. Olası dileklerimiz ne olur ne yaşanır. Hadi bakalım. Uyumlanacaksınız diye de bir şey yok arkadaşlar. Bunu da söylemem de gerek, herhalde gerek yok aslında ama yine de ben hatırlatayım. Sevgili teraziler için. Okey. Şimdi bakalım. Bu dileğiniz neyle alakalı teraziler? Neyle alakalıymış? Gitmekle alakalı bir yerden, ayrılmakla alakalı. Ve bunun içinde kesin bir karar alınması gerekiyor. Bir yerden gitmek ve ayrılmakla alakalı konu arkadaşlar. Yani bu fiziki olabileceği gibi fiziki olarak bir yerden gitmek, ayrılmak. Kafa olarak bir yerden ayrılmaktan bahsediyoruz. Ve bu karar alınırsa geri dönüşü yok gibi duruyor. Yani kesin alınması gereken bir karar ve geri dönüşü yok. Birinden ayrılmak olabilir. Ee, ne olabilir başka? Ruh olarak ayrılmak, kafa olarak ayrılmak, hakikaten birinden ayrılmak olabilir. Kariyer anlamında iş olarak bir yerden ayrılmak, karar verip gitmek olabilir ve geri dönüşü yoktur arkadaşlar. Yapmak istediğiniz şey bu. Aslında bir noktadan kopmak, bir tarafa gitmek, içinde bulunduğunuz durum her neyse bunu bilemem aşk anlamında ama e, gitmek istediğiniz bir durum var. Çünkü çok bekledim. Geçmiş üzeri, geçmişe baktığımız zaman Azize kartı içten içe çok istediğim bir dilek. Bu benim. Çok sabrettiğim de bir durum. Uzun süredir buna katlanıyorum. Uzun, uzun süredir bu benim kafamda. Belki bekledim, sabırla bekledim. Belki oldu ya da olmadı. Fark etmiyor. Olumlu olabilir, olumsuz olabilir. Bu gitme deyince genelde olumsuz da algılanıyor ama belki sizin için hayırlı olan bir durum, bir yerden gitmek. Ve uzun süredir istediğiniz bir durum bu. İçsel olarak da e, baktığınızda içten içe istediğim sezgilerime çok çok güvenirim. Ve sezgilerimi dinlediğimde gitmem gereken, kopmam gereken bir durum diyorsunuz burada. Gerçekleşme olasılığı var mı? Var burada. Bir para altılısı geldi arkadaşlar. Para altılısı burada biraz böyle paylaşım e, içerisine girmek, dağıtmakla alakalı bir şey, dağıta dağıta gitmekle alakalı bir şey diyor burada.
Aslında bolluk bereketli simgeler bakıldığında olma olasılığı var mı? Var. Peki bu dilekle alakalı ruhsal durumuna baktığım zaman Kupa Kraliçesi, çok hassas olabilirsiniz bu konuyla alakalı. İçten içe çok duygusal olabilirsiniz bu, bu dileğin olup olmamasıyla alakalı. Yani burada kariyer de olabilir. Ee, hiç fark etmiyor. Ee, hassasiyet var. Anaçlık var. Bilinçaltına baktığımda ise belirsizlik var. Yani hassasiyet var. Bilinç altında da bir ay kartı, bir belirsizlik de var yani. Hani yap, yapmak istiyorum ama yapıp yapmamakla alakalı da bir belirsizliğim var. Bilinçaltım daha karar vermedi. Dileğim gitmek, o durum içinden kopmak ama henüz daha karar veremedim. Çünkü bilinçaltım karanlık. Öyle mi böyle mi diyor. Peki tavsiye ne? Biraz geçmişe git. Kupa altılısı geldi. Geçmişte olan şeyleri düşün. Geçmişinden bir arkadaşınla konuş. Geçmişini bir yad et. Eski arkadaşlarınla konuş. Eskilerden sana kim neyi ifade ediyorsa onlarla belki irtibata geç. Geçmişi mutlaka düşün diyor burada. Geçmişte ne olduğuna bak, ölç tart biç, ona göre ilerle diyor aslında arkadaşlar. Ne olmuştu önceki dönemde? Anlamına da gelir. Geçmişinizden, eski dostlarınızdan birilerine de danışmak anlamına gelebilir e, tavsiye burada. Şimdi burada iş değiştirmek isteyenler varsa arkadaşlar, eski iş yerime dönmek istiyorum diyenler, eski iş yerinden biriyle bağlantıya geçmesi avantaj olabilir. Bu da ayrı bir durum. Ya da bulunduğu yerden iş değiştirmek istiyorsa eski bir dostuna danışmak e, belki yerinde bir davranış olabilir diyor burada. Dış etkenler neler peki burada? Dış etkenler bir para prensi. Aslında dış etkenler olumlu. Sizi destekleyen etkenler var. Önünüze fırsatlar gelebilir bu dileğinizin gerçekleşmesiyle alakalı ve somut fırsatlar diyor. Maddi anlamsa özellikle maddi fırsatlar mutlaka gelecektir. Sizi destekleyen etkenler mutlaka olacak diyor burada. Umut ve korku aşk anlamında ya bir şeyler yolunda gitmezse ya sonunda yenilirsem durum olabilir. Kılıç beşlisi geliyor. Ya düşersem ya karşı taraf üstün gelirse. Bir rekabet olabilir burada. Üstünlükten bahsediyor. Ya işler yolunda gitmezse ve bozuşursak. İş değiştirmezse bu, ya işler yolunda gitmezse ve beceremezsem. İş değişikliği ya da bir iş kurmak bana, bana iyi gelmezse ya düşersem korkusu arkadaşlar. Ya bir şeyler yolunda gitmezse korkusu ee, olabilir gibi gözüküyor. Bu anlaşamamak olabilir. Bir iş kurmaksa biriyle anlaşamamak ya da bir iş kur, kurarsam ya batarsam korkusu olabilir. Yani rekabet kızışırsa ve ben kendi işimde batarsam, çevremle mücadelede kaybedersem korkusu olabilir. Ee, Seçilen partnerler biraz arkadaşlar belki rekabetçi olabilir ve ego savaşına girebilirsiniz. Bu da ayrı bir durum tabii ki gibi gözüküyor. Peki dileğiniz olur mu olmaz mı? Şimdi burada bir kılıç kralı geliyor arkadaşlar. Burada bir kartla desteklemek durumundayız. Şimdi kılıç kralı biraz zorlayıcı etkiler. Kılıç kralı. İkizler, Kova, Terazi burcu bir kişiyi temsil etmekte burada. Soğukluktan bahsediyor burada açıkçası. Hmm. Şimdi bu dileğinizin gerçekleşmesindeki engel bir kılıç kralına, kılıç kralı, kralı ile alakalı bir konuyu tamamen bitirmenizle alakalı olabilir. Bitirmeniz, çünkü yıkılan kule verdi yanına. Bitmesi gereken bir kişi var. Ya tam bununla alakalı konuyu bitirmeniz lazım dileğinize ulaşmak için. Bakın burada hakikaten gitmeniz gereken kişi belki de bir kılıç kralı. Yani illa o burçtan olmasına gerek yok. Aranızın artık soğuduğu bir kişi olabilir. Tamamen kopmanız gereken bir kişi olabilir. Bu kişiyi bitirmeden dileğiniz gerçekleşemez diyor. Gitmek istiyorsanız kafa olarak bitirmeniz gerekir. Beklediğiniz bir insansa. Ee, çalıştığınız bir yerse arkadaşlar, e, işte burada özellikle de sıkıntılı olduğunuz ya da işte keskin zeka, sivri dili diye düşündüğümüz bir kişi olabilir belki. Bu kişiyle yollarınızı ayırmanız gerekiyordur. İşleri bitirmeniz gerekiyordur arkadaşlar. Artık yolları ayırmak gerekiyordur ki dileğiniz gerçekleşebilsin. Yani bir şeyin bitmesi gerekiyor sizin dileğinizin gerçekleşmesi için. Onu söylemeye çalışıyorum. Tabii ki işinizde baktığınızda korkularınız olacaktır. Sıkıntılar olacaktır. Ama bu dileğinizin gerçekleşmesi için önünüze fırsatlar da gelecektir diyor. Özellikle. Burada size kalmış. Evet. Teraziler için de böyle gözüküyor arkadaşlarım. Uyumlandıysanız videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.